Bobin ve kapasitör ile ilgili birkaç şey daha söylemek istiyorum. Bunlardan birisi bobini çizelim. Çizdiğim şekil üzerinde anlatayım. Şöyle bir bobinimiz olsun. Neyle gösteriyorduk? L ile gösteriyorduk. Üzerindeki uçlar arasındaki potansiyeli ise VT olsun. Uçlar arasındaki potansiyel VT olsun. Ve bobinin üzerinden geçen akım, akımın yönünü de verelim. Akım da şu şekilde olsun. I, T akımı olsun. Zamana göre değişim var. Gerilimde zamana göre değişim varsa onda da var. Bobinin üzerindeki gerilimi VT ile ifade, V, L, T ile gösterecek olursak arkadaşlar ne demiştik? L çarpı üzerinden geçen akımın bobinin zamana göre değişimi şeklinde ifade etmiştik. Peki bobinin üzerinden geçen akımı değerini bulmak istiyorsam eğer, bu da nedir? 1 bölü L integral eksi sonsuzdan alınan tanım olarak neyse T'ye VT dt şeklinde ifade edilir. Kapasitör için de birkaç şey söyleyelim. Şu şekilde çizelim. Yine uçlar arasındaki potansiyel VT ile ifade edelim. Ve üzerinden akan akımı ise IT ile gösterelim. IT ile göstermiş olalım. Tabi label'landırırken kapasitörü C ile label'landırıyordum. Label'da C olarak gösterelim. Gösterimi C. Kapasitörün üzerinden akan akım I ile ifade ettiğimde IT eşittir C, kapasitans değeri dVt bölü dt şeklinde ifade ederiz. Peki bu kapasitörün uçları arasındaki potansiyeli nasıl ifade edeceğim? Yani aslında VT'yi göstereceğim. VT değeri eşittir 1 bölü C integral değeri eksi sonsuzdan T'ye I tau d tau şeklinde ifade edebilirim. T değişkeni var. Üstte de sınır T olduğu için orada ne yaptım? Bir değişken değişimi gösterdim arkadaşlar. Yine anlatacağım şeylerden bir tanesi de bir devre elemanı daha var. O devre elemanı arkadaşlar transformer, transformatör. Transformatöre baktığımızda nedir? Sarımları var değil mi? Yani bobin gibi. Geldim. Sarım var. Sarıldı. Sarım sayısı kadar sarıldı. Biliyorsunuz. Ve bu ucundaki potansiyel, buradan giren akım I1 akımı. Onu da bu şekilde gösterelim. I1 akımı. Uçları arasındaki potansiyel ise V1 ile gösterelim. V1 potansiyeli olsun. Ve şu ise akımın girdiği belirtecek nokta olarak, dot olarak bunu belirttim. Diğer tarafta bu bobin. Şimdi onun üzerine bir tane daha sarıyorum. Sardım. Ve iki tane sarım var. Ne oldu? Biz buna transformatör adını verdik. Neyin üzerine sardık? Şurası artık hangi şeyse, nüve olabilir. Tamamı bir tane bir torrentin üzerine sarılmış olabilir. Hava nüveli de olabilir. O doğal olarak oradaki neyi hesaplayacaksınız? Dielektriği de hesaplamış olacaksınız. Ve arkadaşlar buradaki sarımı L1 ile gösterelim. Buradakini L2 ile gösterelim. Uçlar arasındaki gerilim V2. Bunun yönü bu taraf. Bunun girdiği akım I2 akımı olarak ifade edelim. Bu endüktansın burada bir endüktans değeri var. Burada da bir endüktans değeri var arkadaşlar. Bu endüktansın buraya bir etkisi var. Bu endüktansın da buraya bir etkisi var. Bu endüktans etkisini M ile gösteriyoruz arkadaşlar. M karşılıklı endüktans, mutual inductance olarak geçecek, tamam mı? M mutually inductance, karşılıklı endüktans olarak ifade edilmiş olacak. Buraya baktığımızda V1 potansiyelini yazmak istediğimizde V1 potansiyeli eşittir L1 çarpı bunun üzerinden geçen akımın zamana göre değişimi, ama bitmiyor. Artı diğer endüktansın da bu endüktans üzerine etkisi vardı. O karşılıklı endüktans değeri, mutual endüktans değeri çarpı di2 bölü dt şeklinde yazıyoruz. Arkadaşlar şuradaki artı, eksi bunların girdiği uç ve diğerinin ise çıktığı uça göre değişim gösteriyor. Buna da dikkat etmemiz gerekiyor. V2 gerilimini yazmak istediğimizde buradaki baktığımızda öncelikle L1'in etkisini yazalım. Mutual inductance çarpı di1 dt Artı L2 çarpı DI2 bölü dt şeklinde ne yapabiliriz? Yazabiliriz. Bir diğer şey arkadaşlar, dirençlerden bahsetmiştik. Dirençlerin üzerinde baktığımızda ben yine bir direnç çizeyim şöyle. Şöyle bir direnç devre elemanımız olsun. Üzerinde bantlarımız vardı. Bir bant, iki bant, üç bant. Bir de uzakta bir bant olur. Ya da hiç olmaz o bant. Tamam mı? 3 bantlı olabileceği gibi şurada bir bant daha olur. 5 bantlı da olabilir. Tamam mı? 4 bantlı ya da 5 bantlı olur. Şunlar bantları gösteriyor. Şu bant tolerans bandı. Bu bantlar ise katsayı ve çarpım bantları arkadaşlar. Şimdi şuna dikkat edeceğiz. Eğer ki direncimizin şu bantlarda yer alıyorsa, bu peki niye 3 bant, niye 4 bant onu da birazdan söyleyeceğim. Şu bantlarda yer alıyorsa bunun renk kodları var. Renk kodlarına göre eğer ki siyahsa siyahın renk kodu 0 arkadaşlar. Ve bunun çarpanı da 10 üzeri, eğer çarpım bandındaysa eğer bu siyah 10 üzeri 0. Bir diğeri ise kahverengi. Kahverenginin renk kodu 1. Eğer çarpım bandındaysa 10 üzeri 1 şeklinde ifade edeceğiz arkadaşlar. Bir diğeri ise kırmızı. Kırmızı eğer normal banttaysa eğer 2, çarpım bandında ise eğer 10 üzeri 2 ile ne yapacağız? Bunu çarpacağız. Turuncu 3, çarpım bandında yer alıyorsa 10 üzeri 3. Daha sonra ise sarı renk kodu olarak 4, çarpım bandında yer alıyor ise 10 üzeri 4. Yeşil 5, bu bantlarda yer alıyorsa, çarpım bandında yer alıyorsa 10 üzeri 5. Mavi normal bantlarda yer alıyorsa 6, çarpım bandında yer aldığında 10 üzeri 6. Daha sonra ise mor normal bantlarda yer alıyorsa 7, çarpım bandında yer alıyorsa 10 üzeri 7. Gri 8. Çarpım band, normal bantlarda yer alıyorsa 8. Çarpım bandında yer alıyorsa 10 üzeri 8. Daha sonra ise beyaz 9. Çarpım bandında yer alıyorsa 10 üzeri 9 olarak ifade edecek. Bir diğer şey arkadaşlar buradaki tolerans bandı. Bu tolerans bandına baktığımızda tolerans bandında eğer altın yer alıyorsa altının toleransı %5. Eğer gümüş yer alıyorsa eğer bunun toleransı değeri olarak %10. Eğer renk yoksa, herhangi bir renk yoksa, renksizse toleransı %20 olarak ne yapılacak? Hesaplanacak. Bir örnek verelim. Peki eğer ki bant sayısı artarsa, nasıl artarsa bunu da maviyle gösterelim. Bant sayısı şurada 5 bantlı olursa, bir bant daha eklersek durum ne oluyor? Ona bakalım. Önce normaline bakalım. Daha sonra 5 bantlısına bakalım. Önce 4 bantlı tolerans bandıyla daha sonra 5 bantlısına bakalım. Bir örnek verelim. Şunu unutmayın arkadaşlar. Siyah ilk bantta yer almaz. İlk bantta siyah olmaz. Sıfırla başlamanın bir anlamı yok. Bunu az buçuk anlamışsınızdır. Şimdi buraya geldiğimizde ne dedik? Yazalım. Bir tane renk oluşturalım. Mesela 460 kilo ohm'u renk olarak yazmaya çalışalım. 4 bandı ifade edecek. İlk banttaki renk ne olacakmış? Sarı. Daha sonra ise arkadaşlar baktığınızda 6 değil mi? Mavi. İkinci bantta mavi. Üçüncü bantta 3 bantta oluyormuş. Toleransını vermemişiz. Toleransı renksiz. Tamam, demek ki toleransı vermediğimize göre. Üçüncü bantta ise nedir? Kilo ohm mertebesinde ama bir de 10 ile çarpılacak. Yani dörtlü. O zaman ne olacak? Sarı. Sarı şeklinde ne yapıldı? Renk koduyla ifade edildi. Peki bir de buraya toleransı eklemiş olsaydık, tolerans artı eksi %10 demiş olsaydık, dördüncü bant ise ne olacaktı? Gümüş olacaktı. Peki 4 bant böyle. 5 bant nerede işe yarıyor? 5 bantı maviyle yazayım. Ne işe yaradığını da şimdi anlayalım. Daha hassas değil mi? Mesela 460 değil de 460'ı bu şekilde ifade ederseniz de 462 kilo ohm'u nasıl ifade edeceksiniz? 462 kilo ohmluk bir direnciniz var. Artı eksi %5 toleranslı Bir direnciniz var. Bunu ifade etmek için 4'ü yazacaksınız. Sarı. Evet, 6 için mavi yazacaksınız. 2 için kırmızıyı yazmanız lazım. Kilo ohm için turuncuyu yazmanız gerekecek 10 üzeri 3'ten. Daha sonra bir de %5'lik toleransı var. %5'lik tolerans için de neyi yazmamız gerekecek? Altını yazmamız gerekecek. Her zaman sorduğum klasik yine bir soruyu daha soralım. Siz de cevaplamaya çalışın. Peki bir ohmluk direnci nasıl ifade ederiz diye sorduğumuzda bir ohmluk direnci ifade etmek için kaç bant kullanacağız? 3 bant yeter yani, değil mi? Tolerans bandıyla 4 bant. Peki nasıl yazacağız? Baktığınızda siyah başta olmuyordu. O zaman zaten siyah da sıfırdı. İlk başta kahverengiyle başlayacağız. Kahverengiyle başlayacağız. Daha sonra ne yapmamız gerekecek? Baktığınızda çarpım bandını da kullanmanız gerekecek. Çarpım bandıyla beraber diğerini kullanmamız gerekecek. Ama yazmamız lazım. Siyah 1. Daha sonra kahverengi 1. Siyah. Sözcük olan var mı? Sadece sesle bağlansın. Var mı? Bir ohmluk direncin değerini söyleyecek olan, renk kodunu daha doğrusu.
Kahverengi, siyah, kırmızı olacak hocam.
Kırmızı. Niye kırmızı?
Bir onlukta çarpanını 100 olarak aldığında 1 kilo ohm'a denk gel.
Sanki biraz sanki olmadı gibi biraz.
Ay, kilo ohm oluyor o zaman.
Evet, olmuyor sanki.
Aynen.
Nasıl yazarız mesela? Başka fikir olan var mı? Bir ohmluk direnç. Yok mu fikri olan? Arkadaşlar eğer ki altın, tamam mı? Tolerans bandında kullanılırsa %5 toleransı var. Yani 1 ohm olsun. Şuraya artı eksi %5 de tolerans koyalım mesela. Tamam mı? Ya da 10 da koyabilirsiniz. Önemli değil. Bunu yazarken altın eğer tolerans bandındaysa %5. Eğer altın çarpım bandındaysa eğer, tamam mı? Çarpım bandında yer alıyorsa eğer çarpım 10 üzeri eksi 1, gümüş 10 üzeri eksi 2 ile ifade edilecek. O zaman kahverengi yazdık. Daha sonra ne yazmamız gerekecek? Siyahı yazmamız gerekecek. Kahverengi 1, siyah 0. Daha sonra ne koymamız lazım arkadaşlar?
İki tane altın koymamız lazım o zaman.
Bir tane altın neden dolayı? Bir tane altın çarpımdan dolayı, bir diğer altın ise nedir?
İki tane değil mi hocam?
10 üzeri eksi 1 toleranstan dolayı değil mi? Toleransı %5 seçtiğimiz için %5 toleranstan dolayı diğer altını da ondan koyduk. Direkt öyle ezberlemeyelim. Ya da şöyle olsun. Bir onluk direncimiz artı eksi %10'luk toleransı var. O zaman ne yapmamız gerekiyor? Kahverengi, kahverengi, siyah değil mi? Altın, daha sonra ise gümüşü ne yapmamız gerekiyor? Koymamız gerekiyor. Renk kodunu bu şekilde ifade ediyoruz. Buraya sorusu olan var mı? Şimdi temel büyüklüklerden bahsettik. Kirchhoff yasalarından bahsedelim. Kirchhoff'un yasaları. Öncelikle ilk yasası akımlar yasası. Akımlar yasasına şu şekilde bakalım. Bir nokta alalım. Bu nokta düğüm noktası olsun. Bu düğüm noktasına bir akım değeri buradan gelsin. Kaç oldu? Bir tane daha alalım. Bir de şurada olsun. Buradan çıkan akımı I5 diyelim. Çıkış yönü olsun. Düğümden çıkıyor. Yine buradaki akım I4 akımı olsun. Düğüme giriyor. Buradaki akım I3 akımı olsun. Bu akım da çıksın. Devreye devam ediyor yani bunlar aslında. Tamam mı? Devresi var yani. Şöyle devam ediyor diye gösterelim. I3 çıksın. Pardon, i3'ü şuraya koyalım. i3 onu silelim o zaman. Şunu yapalım. i3 akımı çıksın. Şöyle koyalım. Buradaki akım I2 olsun. I2 akımı da yine çıksın. I4 girdi değil mi? Bir akım daha girsin. Şu akım da I1 olsun. I1 de giren olsun. Şimdi ne demiştik? Kirchhoff'un akımlar yasası şuydu. Bir düğüm noktası.
var. O düğüm noktasını gördük. Bir düğüm noktasının olabilmesi için en az iki devre elemanının bağlanması gerekiyor. Bu düğüm noktasında 5 tane devre elemanı var. Bir düğüm noktasına giren akımlar toplamı, birden fazla akım girebilir. Tamam mı? Bir tane akım da girebilir. Ama birden fazla girdiyse toplamı olacak. Toplamı o düğüm noktasını terk eden akımlar toplamına yine eşittir. Yani demek istediğim şu. Giren akımlara bakalım burada. Giren akım I1 var. Bir de ne var? I4 akımı girmiş. Peki çıkan akımlara bakalım. Neye eşit olması gerekecek? Bu çıkan akıma baktığımızda I2 artı I3 artı I5 akımına eşit olması gerekecek. Doğru mu? Yani aslında bu eşitliğin bir tarafında toplarsak eğer bunları, nerede toplayalım? Topladığımız şey sol tarafa atalım. Sol tarafa attığımızda I1, şu bölü gibi olmasın bu arada, altını çizdim sadece. Tamam mı? Bölü gibi anlaşılmasın. O yüzden şurayı bir silelim. Evet. Buraya attığımızda I1 eksi I2 eksi I3 artı I4 eksi I5 ne olacak? 0 olacak buradaki şekle göre arkadaşlar. O zaman şunu söyleyebiliriz. Ya da bunu böyle ifade ettiğimiz gibi şu şekilde de ifade edebiliriz. Diğer tarafa da atabilirdik. Eksi I1 olurdu bu kez. Artı I2 olurdu. Artı I3 olurdu. Eksi I4 olurdu. Bunu sağ tarafa attığımızda diğeri ise nedir? Artı I5 olurdu. 0. İkisi de aynı. Değişen herhangi bir şey yok arkadaşlar. O zaman ne dememiz gerekiyor? Buradan bir şeye çıkaracağız. Buradan şunu çıkaracağız. Herhangi bir node için for any node, herhangi bir node için toplam sembol olarak ifade ettiğimizde N değeri 1'den başladı. M'ye gittiğinde bu akımların toplamı ne olması gerekiyormuş arkadaşlar? 0 olması gerekiyormuş. Kirchhoff akımlar yasası bize bunu söylüyor. Şimdi gelelim bir de Kirchhoff'un gerilimler yasasına bakalım. Gerilimler yasası ne diyor?
Kirchhoff'un gerilimler yasasına baktığımızda kapalı bir çevrimden bahsetmemiz gerekecek öncelikle. Doğal olarak ben bir devre elemanlarını şöyle çizeyim. Birinci devre elemanı burası olsun. İkinci devre elemanı burada olsun. Bir diğer devre elemanı burada olsun. Bir diğer devre elemanı ise pardon şuraya koyalım. Bir diğer devre elemanı da burada olsun. Bağlayalım devre elemanlarını. Bağladım. Bu devre elemanının üzerindeki potansiyel, onu kırmızıyla göstereyim. Birinci devre elemanının üzerindeki potansiyel artı, eksi. Buradaki potansiyel V1 olsun. Buradaki potansiyel artı, eksi V2 olsun. Buradaki potansiyel artısı burada. Eksisi burada. V3 olsun. Bu şekilde olsun yani. Şimdi bu devre elemanlarının ne olduğunu biliyor musunuz? Yok. Direnç mi? Öyle bir şey yok. Yani bu kapasitör de olabilir, bobin de olabilir. Bir baktığınızda akım kaynağı olabilir, gerilim kaynağı olabilir. Tamam mı? Şu anda ne olduğunu bilmiyorsunuz. Devre elemanlarının üzerinde ama böyle potansiyel var. Yani Kirchhoff buradan yola çıkıyor. Artı, eksi, bunun üzerinde V4 potansiyeli olsun. Ve Kirchhoff akımlar yasası şunu diyor. Kapalı bir çevrim olması şart. Tamam mı? Kapalı bir çevrim ne demek? Şu anda başladığım yere bittim. Kapalı bir çevrimde devre elemanları üzerindeki gerilimler yönleri de dikkate alınarak toplanır. Toplam sıfıra eşittir.
Demek istediğim şu, kapalı bir çevrim var. Kapalı bir çevrimde devre elemanları üzerindeki gerilimler yönleri de dikkate alınarak toplandığında toplam sıfıra eşittir. Buraya bakalım. Nereden başlayalım? Şu direction'ımızın yönü şu olsun. Yani yönümüz bu olsun. Direction'ımız bu olsun. Hareket yönümüz bu olsun. Hareket yönümüz böyleyse başladım. Buradan başladığımda V1 bu tarafta artı V2 de burada, V3 ile V4 eksiği görecek. Yani şunu demeye çalışıyorum. V1 burada, V2 burada eşittir. V3 artı V4 şeklinde ne yapabileceğim? İfade edeceğim. Ya da buradan başladığımda tekrar buraya geldiğimde artı V1 artı V2 eksi V3 eksi V4 eşittir. Ne olması gerekiyor? 0 olması gerekiyormuş arkadaşlar. O halde bunu böyle yazabildiğim gibi diğer taraftan yönünü alıp diğer türlü de yazabilirim arkadaşlar. Diğer türlü de yani yanlış değil. Bu da aynı. Onu da yazmak istediğimde eksi V1 eksi V2 artı V3 artı V4 eşittir 0. Burası da önemli. Dikkat edin. O halde herhangi bir loop için around any loop diyelim. Tamam mı? Yani, any loop. O zaman toplam ifadesini tekrar kullanalım. Toplam ifadesi N1'den K'ya kadar gitsin. K tane eleman olsun. Gerilimler toplandığında toplamın ne olması gerekiyor? Sıfıra eşit olması gerekiyor. Burada ne yapalım? Bu şekilde anlatmış olalım.